Türkiye'nin izlediği ekonomik dengelenme ve düşük faiz politikası konuta olan talebin artmasına neden oldu. Ev almak isteyenler piyasada satılık konut bulmakta zorluk çekiyor. Haliyle bu durum gayrimenkul sektörünü yeni konut alanlarının inşasına zorluyor.
Kesinlikle Altıntaş'ın en büyük projesi 600 dairelik.
Vatandaşların taleplerine cevap vermek isteyen Akdeniz Birlik İnşaat, Antalya'da hayata geçirdiği 600 daireli yeni projesi olan Flyport Residence'ı düzenlediği lansman buluşmasında konut sahibi olmak isteyenlere tanıttı.
13.500 metre inşaat alanımız var. 54.500 metre kare net alanımız var. 80.000 metrekare de brüt alanımız var. 12 tane dükkan, kapalı otoparkımız var.
Antalya Aksu Altıntaş Mahallesi'nde olacak. Havalimanı 2 kilometre, Lara sahili 3.9 kilometre uzaklıkta olacak.
Şehrin yeni cazibe merkezinin başında Konyalı genç iş adamı Ali Karan ve ekibi yer alıyor. Future Homes Yönetim Kurulu üyesi Cem Çakıroğlu projeye dair detayları KONTV Haber'e açıkladı.
Daha çok yabancı yatırımcıyla çalıştığımız için bunlara çok lokasyon olarak alternatif sağlayacak havalimanı 2 kilometre uzaklıkta. Ayrıca Antalya Lara Beach sahilimiz 3.9 kilometre uzaklıkta. Ve Antalya'nın gene en gözde AVM'lerinden olan Mall of Antalya ve Depo'da 4 kilometre uzaklıkta. Yani kısacası bir turist için aradığı her şey tamamıyla çevresinde olacak. Çok yakın bir şekilde olacak.
2+1 ve 1+1 şeklinde oluşan 600 konutun satışları yerli ve yabancı birçok kişiye şimdiden başladı. Anahtar teslimi ise 2023 yılının Haziran ayında gerçekleşecek.
Ben kendim burada yani aktif olarak görev alacağım haftanın 6 günü. Diledikleri vakit gelip bizlerden, benden detaylı bilgi projeyle ilgili alabilirler. Tabii bizim Instagram, Facebook ve Future Homes Türkiye olarak web sitemiz aktif ve faal olarak şu anda hizmet vermekte. Kendileri bize Instagram, Facebook ve web sitemiz aracılığıyla istedikleri vakit ulaşabilirler.
Gayrimenkul yatırımının hiçbir dönemde hiçbir şekilde zarar ettirmediğini hatırlatan Cem Çakıroğlu, yatırım yapmak isteyenlerin geç kalmamasını istedi.
Şu anda ilk lansman fiyatlarıyla biz satışa çıktık ve çok uygun fiyatlarda şu an piyasaya göre. Şu an alan kişiler çok çok daha karlı olacak çünkü bittiğinde ister istemez inşaat maliyetleri olsun, inşaatın ilerlemesi olsun artacağı için fiyatlar da ona göre artacaktır. Yani şimdiden alanlar kazanacak.
Ekonomik olarak da zaten çok şükür şeyimiz yok, sıkıntımız yok. Biz zaten devam ediyoruz. Yani her ne olursa olsun şartlar, Allah nasip eder komple bitirmeyi düşünüyoruz. Yani bizim ekonomikle tabii ki fiyatlar, her şey şartlar yüksek ama bütün şartlara rağmen biz Allah nasip ederse bitirmeye çalışıyoruz inşallah.